Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun yepyeni fotoğraflarıyla geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzeller güzel oyuncumuz yine güzelliğiyle göz okşamaya devam ediyor. Ve başarılı oyuncumuzun yeni paylaşımlarını, işte o görüntülerini sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. En muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.